Gamende'ye hoş geldiniz. Ben Cantuğ Şahiner. Bugün Binding of Isaac Rebirth oynayacağım. Bu benim uzun zamandır gördüğüm ve hani hep oynamak istediğim bir oyundu. Hani olur ya böyle, hani hep görürsün, takip edersin, oynayacağım dersin. Her işte videosuna bakarsın, her videosuna bakmasan bile açarsın bir iki tanesini izlersin, hoşuna gider ama hiçbir zaman oynayamazsın. İşte benim için o oyun bu oyun. O yüzden dedim ki ben de madem bugün hastayım, <laughs> ki cidden bugün hastayım. Gerçi videoyu şu an ikinci çekişim olduğu için hani biraz daha hastalığım düzelmiş durumda. Ama her neyse, konumuz o değil. O yüzden dedim ki ben de madem bugün öyle bir gün, açalım. Birlikte bu oyunu bir oynayalım. Hem ben o eğlencesini almış olayım. Hem de siz böylesine muhteşem bir oyunu görün. Şimdi oyun bir kere indie yapım, indie oyun. Böyle sürekli girdiğimiz odalar var. Şurada da sağ üst tarafta harita var. O haritada bu bölüm içerisindeki bütün odaları gösteriyor. Yani gidebileceğin, açabileceğin odaları gösteriyor. Endless Dungeon'da da vardı böyle bir şey. Hani hangi odalar var onları gösteriyordu yukarıda. Aynı mantık. Her oda random olarak yaratılıyor. Yani mesela bu gördüğün odayı bir dahaki doğuşunda göremeyeceksin. Öyle ilginç bir şey var. Bakalım bomba işe yarayacak mı? Yaradı. Çok güzel. Oho, çok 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 daha güzel oldu. İğrenç tipli mahluklar var etrafta. Ama of, onu yemesek güzeldi. Ama olsun. Bu arada duvarda delik açıldı. Bunu ilk defa görüyorum. Ve oradan da garip bir şey aldık ama ne işe yaradığını söylemiyor. Hani oyunun eksilerinden belki de en büyüğü bu. Yani aldığın eşyanın ne işe yaradığını tam olarak açıklamıyor sana. Yani tamam, orada belli bir şey söylüyor. Diyor ki işte mesela itemları şey yapıyor. Multiply ediyor. Mesela wish granted diyor. Hani bir dileğin gerçek olacak. Hangi dileğin? Ne dileğin? Dilek dilemiyorum. Dilek dileme hakkım mı var? Gibi düşünceleriniz varsa <laughs> kalmaya devam edecek çünkü ben buraya girdim mi? Girmedim. Heh. Bu altınlardan, altın odalardan özellikle yeni eşyalar alıyorsunuz. Ne oluyor lan? Oho! Oha! Yok artık. Oha, bayağı güzel yalnız. Kafa her yerden geçiyor tabii. Oo, çok güzel. Bu çok güzel bir özellik oldu. Aa, tekrar geri yapma be. Odayı geçince tabii düzeldi. O iğrenç oldu da. Neyse, bu gördüğün odalarda şu an hemen altında bulunan boss odaları oluyor. Yani bunlara girerken dikkat edin. O altınlara her zaman girebilirsiniz. Tabii onun dışında da savaşlar oluyor bazen. Yaratıklar saldırıyor, bir şeyler oluyor. Ama genel olarak o odalara girin. Çünkü oradan özel eşyalar çıkıyor ve o eşyaları toplamak isteyeceksiniz. Onun dışında haritanın en sol tarafında bir tane kapalı oda var. O odalara anahtarla giriliyor. Anahtarı şu an sıfır. Sol taraftan, ekranın sol tarafında görüyorsanız altın, bomba ve anahtar var. Anahtarımız sıfır olduğu için odaları açamıyoruz. Bazı hazinelerde anahtarla açılıyor bu arada.
Gargling. İlk boss savaşımıza girdik. Açıkçası korkuyorum çünkü boss savaş ya dediğim gibi hani random bir şekilde oluşturulduğu için bunlar hani şey yok. Oyun sana göre bir şey seçmiyor. Oyunun seçtiği şey kesinlikle hatta sana göre olmuyor diyebilirim. Hani büyük bir şansın varsa eğer evet geçebiliyorsun ama benim gibi <laughs> büyük bir şansın yoksa kaybediyorsun. Tekrar başladık. Aslında tekrar başlamak biraz güzel oldu. Ama biraz güzel oldu yani çok değil. Böylece yeni şeyler de gösterebileceğim. Hani her şeyin tamamıyla rastgele olduğunu göreceksiniz. Bak bu odalardan geçtiğin zaman canın gidiyor ama genelde içerisinde her zaman değil. Güzel şeyler oluyor. Mesela şu an olmadı. Yani bir canımız gitti, şimdi bir canım daha gitti. Öh! Görüyor musunuz bilmiyorum örümcekleri. Hani ne kadar belli oluyor şu anda sizin ekranda ama bende böyle küçük ufak böyle parlamalar oluyor sadece. Evet yani hani buraya boşuna girdik, şimdi yarım can daha gidecek. Oh yani oyuna başlar başlamaz bu şekilde zarar görmemiz gerçekten efsane. Hop, son anda öldürdük. Şuradaki küçük pislikleri temizlediğimiz zaman ki onların ne olduğu zaten anlaşılıyor. Bazılarının içinden bir şeyler çıkıyor ama genelde çıkmıyor. Yine de sessiz olun, öldürün. Mesela bak can çıktı. Tabi bazen yaratık da çıkabiliyor içinden. Buna da hazırlıklı olmak gerekiyor. Aha da altın kapı, aha da özellik. Tamam neyse, space'e basmayalım. Space'e bastığımız zaman özellik aktif ediliyor. Ve bizim de şu anda özelliği aktif etmemizin herhangi bir anlamı yok. Dur bakalım. Ulan resmen kanalizasyon temizliyoruz, yemin ediyorum. Şey diyebilirsin hani biz neden buradayız? Bu çocuk neden? Bu arada ağlıyor. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama o mavi gözyaşları var ya. Fark etmediyseniz söylüyorum. Ağlıyor. Ulan birini bile öldüremedik. Bu kadar olur ya. Ya bizdeki şans bu kadar olur abi işte. Başka hiçbir şey demiyorum ya. Oyuna başlar başlamaz. Aha. Yok artık. Yok artık. Biz abarttık ama çikolatasını abarttık. Kekini de kabarttık. Çok güzel be. Of, iyi ki basmışız. Hala böyle ve birazcık şeyimiz var hani. Devam ettirebileceğimiz ufak ufacık da olsa bir özelliğimiz kalmış durumda. Anahtarımız var mı? Yok. Keşke olsaydı. Gene tabii ki öyle odalardan da ilginç şeyler çıktığı oluyor. Of. Oğlum var ya bugün hiç şansım yok ya. Ciddiyim. Ya da kayıt esnasında yok ya da öyle söyleyeyim. Yani çünkü kayıtta değilken acayip şanslıydım. Genelde hep öyle oluyor ya. Ben kayıta girdiğim zaman biraz daha kötü oynuyorum. Al işte. Boss savaşı. Yarım canla boss savaşına girmek. Gerçekten çok mantıklı.
Duke of Flies. Aa, bunu biliyor muyum? Evet, bunu biliyorum. Ben bunu oynamıştım. Bu çok zor değil ama işte yani şey olmadığı zaman, nasıl diyeyim, canın olmadığı zaman ölüyorsun ama canın full olsaydı almıştım. Çünkü daha önce onu oynadım ve geçtim. O kadar da zor bir boss değildi. Zaten oyunda bana göre en azından şu ana kadar karşılaştığım iki tane boss çok kolaydı. Geri kalan bosslar için de karşılaştıklarım hani belli bir item seviyesine ulaşmış olman gerekiyordu. Ya da işte ne bileyim fazladan mavi kalplerin falan olacak. Anca o şekilde geçebileceğin şeylerdi. Siyah kalbi ilk defa görüyorum ama zaten alamayacağız. Bunlar parçalanıyor mu? Oraya nasıl geçiliyor? Hiçbir fikrim yok. Hadi bir çılgınlık yapalım. Başta bu sefer girelim şuraya. Aha. Boss savaşı pek de hoş olmayacak. Bir işe yaradı mı? Kesinlikle yaradı. Ya bombalar işte oyundaki en güçlü şeylerden bir tanesi. Ulan kaçarken bile insanın nefesi gidiyor ya. Oyundaki en güçlü şeylerden bir tanesi. Aha öldü. <laughs> Abi resmen şans bak. Ciddiyim şans. Başka hiçbir şey değil ha. Bu sefer yapmayacağım hani süper oynuyorum muhteşem falan demeyeceğim ama yani of. Şans bizden yana ya. Oyun büyük ihtimalle şey dedi. Ulan adamı nereye koysam ölüyor. <laughs> Bari düşmanlar ona saldırmasın da. Bir boss geçsin de şeye videoda gözüksün. Aldık mı? Aldık. Aldık mı? Aldık. Aldık mı? Aldık be. Oh, rahatladım yemin ediyorum. Şunu alalım. Ha, canımız arttı. Tamam. Doldurduk onu da. Şunlar ne işe yarıyor hala çözebilmiş değil. <laughs> Isaac'in tipi değişti. Her zaman her aldığı şeyle tipi biraz daha ilginçleşiyor. Girmediğimiz odalara girip oraları da temizlemek istiyorum. Ne oluyor lan? Abi üf. Şey oldu biraz önce bu arada. Yanlış tuşa basıyormuşum. Ok tuşlarından elimi çektim yanlışlıkla ki ok tuşları yöne doğru ateş etmemizi sağlıyor. Ok tuşları o yüzden çok önemli. Yani nereye döndüğün değil, ok tuşlarıyla ne tarafa bastığın önemli. Çünkü hareket etmen farklı, ateş ettiğin yön tamamen farklı olabiliyor oyunda. Buna da dikkat edin oynarken. Elinizin karışacağını pek düşünmüyorum. Ben ilk oynadığım anda yani saniyesinde alışmıştım o farklı gitme muhabbetine. Neden bilmiyorum. Eski oyunlarda sanki vardı böyle şeyler ya. Hani ya da ben çok ya vardır bir şey ya, vardır bir muhabbeti. Ama ben vardı diye hatırlıyorum zaten. Bu ne abi? Bu nasıl bir tip? İnşallah vurursam. Heh, öldü, güzel. Bir tane altın çıktı. Hiçbir işime yaramıyor. Ama şurada altın oda olduğu için ve bakalım ne geldi. Monstro çağırabiliyorum.
Şimdi çağırmayacağım. Bir dahaki boss yerine girdiğim zaman direkt basacağım böyle. Şak diye ortaya yapıştıracağım o dediği yaratığı. Bakalım ne işimize yarayacak. Boss savaşını aldığımıza göre buradan öteki yere geçtik. Bu arada sanırım bu video içerisinde ikinci kez ikinci bölüme geçişim oldu. Ya da belki de olmadı, bilmiyorum. Bu da Isaac'in anıları. Isaac'e <laughs> neden her yerde o pislikleri şu anda söylemeyeceğim. Gördüğünü anlayabiliyorsunuz. Aa, oha, böyle bir şey mi varmış? Ulan ben de diyorum oraya nasıl giriliyor? Tabi bu pek hoş olmadı. Bombam da yok. Bombam ba. Bombam ne oluyor ya? Vallahi çağırabilirim ama şimdi bunun içinde çağırmak istemiyorum ya. O kadar da böyle önemli bir şey de değil hani. Ah, çok güzel, son anda, son anda. Abi alır mıyız? Alırız. Çok rahat alırız hem de. Ama biraz daha uğraşmak gerekiyor. Bu da bağımlılık yapan oyunlar diyordum yani bazı oyunlara. Endless Dungeon'dır vesairedir. Bu da onlardan bir tanesi. Genelde roguelike olarak geçen bütün oyunlar bağımlılık yapar arkadaşlar. O yüzden dikkat edin. Yani oyunun türüne mutlaka bakın. Roguelike'sa ve sizin bir oyuna lan bağımlı olmaya zamanınız yoksa, fırsatınız yoksa o oyuna hiç bulaşmayın. Uzağınızda kalsın. Nasıl ki MMORPG'ler genelde insanı bağlıyorsa benim de böyle bir şeyim olsun. Dingle. Dingle dingle. Of. Acayipti yalnız yani. Direkt boss'un yarısını götürmesi zaten benim için efsaneydi. Bu boss'u alabiliriz gibi. Oh! Oh! Sıkıştırdı. Dingle. Dingle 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 dingle. Dingle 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 dingle. Dingle kayıyor. Dingle. Abi alacağım ya. Şu an hani böyle susmak istersin ya bazen sadece hani. Oyunu falan boş verirsin ama yapma yapma, yarım canım kaldı, yapma. Yapma Dingle. Yapma Dingle ya. Küçücük canın kalmış. Neyin kafasını yaşıyorsun ya? Tamam neyse, son deneyişim ya. Böyle diyorum ama uzun süredir de deniyorum yani, onu da <laughs> söyleyeyim. Bizim şans da bu yani. Hani şey değil. Onları aldık da. Heh, çok güzel. Gene de bir canımız gitti ama bir can vermeye değdi mi? Ya bana göre pek değmedi zaten. Vuramıyorlar. Oynadıkça elin daha çok alışıyor yalnız. Ben bunu fark ettim. Hani derken de canımı götürmeleri biraz daha ilginç oldu tabii ki. Şurada bir tane can var. Onu direkt alacağız ama. Hadi be. Sineklerin hepsi de zaten hep oralarda gezer. Yani çok mantıklı bir oyun. Gerçekten gerçekçilik muhteşem.
Zehir vuruyoruz. Aa, çok güzel. Bosslarda işimize yarayacak bir özellik. Çakıyorsun. Hop, zehirlendi. Aha, zehirlendi. Zehirlenmemişsin. En azından benim hayal ettiğim kadar zehirli. Ah be, yapma şunu işte. Güzel. Anahtarımız da var. Kilitli odayı da içine girdik. Gördüğünüz gibi böyle ilginç şeyler var. Bunlar nasıl alınıyor? Çok merak. E'ye basıyorum şu anda. Bomba koydum. Demek ki o değilmiş. İstemeden donation yapmış durumdayım şu anda. Adamlar bana zorla bağış yaptırttı. Bir bakıyormuşsun hesabımdan 100 lira çekilmiş. Öyle <laughs> saçma bir şey olsa ilginç olur tabii. Ben şu pislikleri bir temizleyeyim ya. Gene kanalizasyon işine devam ettik. Abi ne pislikmiş bu Isaac'in de evinin altında çıkan o garip ne denir ona? Dungeon. Dungeon diyelim. Mahzen. Hikayeyi anlatmadım tabii size de. Hikaye annemiz bir gün gayet şeyden garip sesler duyuyor. Ondan sonra sesin aslı astarı yok. Diyor ki ses oğlunu öldür. Oğlun Isaac çok suç işledi. Öldür onu. Önce ceza ver diyor. Suçlarından arındır. Bizi alıyor önce bir böyle güzelce üstümüzü başımızı çıkartıyor. Ne alakaysa suçlarından, günahlarından arındır diyor ve kadın bizi soyuyor. Böyle bir saçma bir şey görmedim hayatımda. Öyle duruyoruz ortada, tamam mı? Hani bilmiyorum artık hani şeye mi bağlamışlar, hani işte anadan doğma yaptık. Bütün günahlarından arındırdık gibi bir muhabbete mi bağlamışlar ama neyse, konumuz o değil. Sonra bir daha duyuyor sesi. Ses gene diyor bak hala düzelmedi. Onu bir kendine getirsen diyor. Kadın da diyor ki iyi tamam diyor. Bizi odaya kilitliyor. Ses bir daha geliyor. Monstro. Aa, ben bunu çok seviyorum. Bu gerçekten bence ya benim kolay diye geçindiğim bosslardan bir tanesi buydu şimdi. Yalan söylemeyeceğim. Ama öyle diyebilirim yani. Hani şey değil. Ha neyse sonra da bakıyor. Diyor ki eğer beni gerçekten seviyorsan bana bunu kanıtla ve oğlunu bana kurban et diyor. Kadın bunun tabii tanrı olduğunu düşündüğü için diyor ki tamam diyor, hadi kurban ediyorum. Bıçağı alıyor, küçücük çocuğu öldürmeye gelirken bir de bakmışız ki bizim odamızda halının altında saklanabileceğimiz bir yer var. Küçük çocuğuz, başka ne yapacağız? Başka yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Yani karşımızda eli bıçaklı ve hani anne dediğimiz kişi geliyor ve bizi öldürmeye çalışıyor. Elinde kocaman bir bıçak, bizim boyumuz kadar. Oraya giriyoruz ve oraya girdikten sonra da bu oyun başlıyor.
Tabi oyunun asıl muhabbeti ne? Bunlar ne? Bunlar kim? Isaac nasıl bir psikopat? Staff mı? Evet, ölmesek güzeldi. Her şeyi aldım. <laughs> Bu ikinci aldığım neydi ya? Bir şeyi charge ediyor ama neyse. Gene ikinci bölüme geçtik. Ya gittikçe iyileşiyorum işte. Öldüğüm zaman bırakacağım bu sefer, söz. Hazine açıyor, hazinenin içinde kendisi çıkıyor falan gibi böyle saçma sapan hayalleri var Isaac'in. Bilinçaltı ciddi anlamda çok sıkıntılı. Ben buna dair resmi bir şey görmedim. Belki de vardır ama bana kalırsa bu yaşananların hepsi Isaac'in bilinçaltıyla alakalı olan psikopatça şeyler. Yani bak mesela o aldığımız şu eşyaları neyle kullandığımız hakkında hiçbir fikrim yok veya ne işe yaradığı hakkında hiçbir fikrim yok. Oyun bana söylüyor mu? Söylemiyor. Git araştır kardeşim diyor. Ben niye seninle uğraşacağım? Yani git bakalım kendi bacağından asılır muhabbeti çekiyor. İyi mi yapıyor? Hiç de iyi yapmıyor abi. Yani iğrenç bir şey yapıyor. Böylece oyunu zorlaştırıyor ama hadi insanlara araştırma şevki veriyor diyelim. Hadi öyle bir şey saçmalayalım da belki tutar yani bir yerde. Ya muhakkak araştıranlar vardır. Açıkçası hani ben de ya biraz daha oynasam ben de oturup araştırırım. Ulan derim hani bu eşyayı aldık ama bu ne işe yarıyor? Ama tabii şu an kaydın esnasında oturup da wikisini açıp bunun Binding of Isaac'in eşya ne işe yarıyor veya nasıl kullanılıyor gibi şeylere bakamayacağım. Dediğim gibi oyunu öğretmiyor. Ya şans eseri tuşlara basarken buluyorsun. Ki genelde space oluyor ama işte yani. Buradan da yukarıya çıktık mı? Bu nedir abi? Bu da Isaac'e su zorla yedirilen herhalde etler. Zamanda ye oğlum bak, ye çocuğum. Ye bunları. Arkamdan ağlar bak Isaac, ye bunları. Dedikleri etler olsa gerek. Bu arada bütün atışlarımız poison değil. Yani öyle bir bak mesela o ne işe yaradığını bilmiyorum. Hani bomba koyasım var ama niye koyayım da patlatayım? Çünkü küçük kayaların hepsi parçalanabiliyor bombayla ama patlatmak ne işime yarayacak? Hani bilsem bir işime yarayacağını da anında patlatırım. Hiç acımam. Hiç acımam. Alt tarafta bir tane daha büyük oda var. Oraya da giresim var şu anda. Bir de bir alttakine girelim bakalım. Burada ne çıkacak? <laughs> Keşke girmeseydim. Aa çok güzel. Bomba onları çekti resmen. Ama her yaratıkta öyle olmuyor işte. Genelde kaçıyorlar bombadan. Hani zeki bir şekilde bombanın etrafında durmadığın sürece, adamları buna yöneltmediğin sürece ne yazık ki Ölmeye mahkum oluyorsun. Yine pislik temizleyecek misin dediğinizi duyar gibiyim ve temizleyeceğim. Kötü vurdu ya. Neyse, anahtarımız vardı. En azından bu odaya da girdik. Ne bu abi? Sticky Babies. Yapışkan bebekler. Aa, eğer düşündüğüm şeyse bunun içine girenler büyük ihtimalle yavaşlıyor içerisinde. Böylece bizim de büyük bir artımız oluyor. Ama boss savaşına gireceğiz. Ve büyük ihtimalle bu can ile öleceğiz. O yüzden buralara bakmam ve temizlemem gerekiyor açıkçası. Aksi takdirde çok sıkıntılı şeyler yaşayacağız. Evet, yine hiçbir işime yaramayan ilginç bir hap almış durumdayım. Ya da hap mı bilmiyorum yani. Ben de sallıyorum biraz ama hap da olmayabilir tabi. Dur bakalım. Şurayı da girelim ya. Hazır gelmişken her yeri temizleyelim değil mi? Dur bakayım. Dediğim doğru mu çıkacak? Aa, dediğim doğru çıktı. Ama bir anlamı var mı? <laughs> Hiçbir anlamı yok açıkçası. Çünkü o kadar da böyle hani etkileyen bir şey de değilmiş. Bunu görmüş bulunuyoruz. Evet. Ciddi anlamda o kadar etkilemiyor ya. Böyle saçma bir şey olamaz. İnsan bekliyor hani orada biraz yavaşlasın, şey yapsın. Hiçbir şey olmadı. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu bölümde sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.